Ne yapıyorsun? <laughs> Kendi kendine bir şeyler yapıyormuş. Şşt. Evet arkadaşlar, benim yaramaz kedi. He? He? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aşkım? Ha? Hı, oraya saklan. Neyse ben seni oradan çıkaramayacağım. Bir video ile karşınızdayım. Videonun baştan anlayacağınız üzere yine bir kitap alışverişi. Ama bu gecikti. B K M'nin kitap alışverişiydi. Gecikmesinin sebeplerinden bir tanesi sürekli B K M'de yaşadığım bir şey var. Bir ikidir kitap aldığım zaman e, bana geri dönüş oluyor. İşte ya baskısı olmuyor ya da kitap ellerinde bulunmuyor oluyor. Ama keşke en azından o kitabı orada var gözüküp sepete ekle butonu olmasa daha iyi olurdu. Her neyse. Ben almak istediklerimi aldım. Güzel indirimler vardı. E, kitap sepeti alışverişim vardı birkaç video öncesinde. Şimdi ise B K M'ninkini açacağım. E, Harry Potter'ın özel baskılı e, serileri vardı. Onda çok güzel indirimler vardı. Tercih etmemin sebebi o. Kusura bakmayın. <laughs> Arasında kediye bakıyorum. <laughs> Yaramazlık yapıyor mu diye. Şimdi şunu da açayım bir de. Bu arada hasarlı gelip gelmediğine bakacağım. E, çünkü gerçekten çok kötü paketlenmiş. Bir de e, ışıktan dolayı da gerçekten kusura bakmayın, ancak akşam saati çekebildim. Gündüzleri pek e, müsait olmuyor çekmek açısından. Şimdi şöyle açalım. Umarım hasarsız gelmiştir. Gerçekten hani e, çok üzülüyorum. Gerçekten gerçekten cümlesini de çok <laughs> kullandım. Kitaplara çok değer veriyorum. Çok saklıyorum. Benim için çok önemli. Yani paketlenmesini çok güzel bulmadım. Umarım hasar yoktur. Bakacağız hep birlikte. Şimdi arkadaşlar bende Harry Potter'ın birinci özel baskılı kitabı vardı. Ben de ikinci kitabını galiba altmış altı liraydı. Ee, orijinal fiyatı yüz on beş lira normalde ama ben altmış altı liraya aldım. İkinci ciltli baskısı. B K M'nin gerçekten güzel indirimleri var. Hani onu yalanlayamam ama e, paketlemesini beğenmiyorum. Umarım içinde de hasarlı çıkmaz. Birlikte sizinle açacağım zaten içini göstermek için. Bu da üçüncü kitap arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. E, dördüncü kitabınki de çıktı. Fakat o yetmiş yedi liraydı. Ben belki daha güzel bir indirime rastlarsam öyle almayı planlıyorum. Onu duruma göre bakacağım. Arkadaşlar hatırlatma olsun diye söylüyorum. Videoları izlemeyenler varsa. Bundan birkaç video öncesinde bırakabilirsem linkini aşağıda bırakacağım. on yedi Eylül'de açıklayacağım bir çekiliş var kitapla üç tane bir kişiye. Oradan bakabilirsiniz. Muhtemelen bu videolardan sonra vlog videoları çok gelecek. Marmaris'e gidiyorum. Ama size hediye edeceğim o on yedi Eylül'deki kitapları da yanımda götüreceğim. Orada bir P T T bulursam sizin için oradan kargolayıp göndereceğim.
Yani onun için bir çekinceniz olmasın. Onları yanımda götüreceğim. Şimdi önce şu ciltli kitabı göstereyim. Bunların normalde üçlü serisiydi fakat B K M gerçekten çok güzel bir indirim yapmış. Viking'in e, tekli tüm basımını galiba otuz liraya olması lazım ya da daha düşük bir fiyataydı. Öyle aldım. E, çok hoşuma gitti. Gerçekten B K M'nin indirimine bayıldım. O kadar söyleyeyim. Ama almak istediğim bir kitap vardı. Ona e, baskısının olmadığını söylediler. Şöyle bir de ayrıca göstereyim. Burada gerçekten çok karanlık çekim için kusura bakmayın. Bunu gene bir şekilde kullanacağız. İçerisinde çok tatlı bir şey çıktı. Parola Yayınları. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler ve keyifli okumalar dileriz. Şöyle bir ayracı var. Mutlaka bunu kullanacağım. Ee, bakayım bu. Çok merak ediyordum. Özellikle galiba Kibar Hırsız'dan sonra hemen Sherlock Holmes'u okuyacağım. Bu da Oyuk İğne. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi bu üçlü kitabı yirmi liraya aldım. Yani on dokuz doksan, ben yirmi lira diyorum düz hesap. Onun dışında şimdi hep birlikte şeyleri inceleyelim. Harry Potter açalım bakalım bir sıkıntısı var mı? Hatta şuna da bakalım. Viking'in kaç sayfa onu da bakalım. Bunu zaten arkadaşlar anlamadığım tek bir şey fiyatları yazmıyor. Çünkü aldığım zaman da hatırlamıyorum genelde fiyatlarını. Bu arada cildine de bakalım. Dış kapağıyla aynı, herhangi bir değişikliği yok. Onu da size şöyle göstermiş olayım. Dış kapağından herhangi bir farkı yok. Ama ciltli tercih etmemin sebebi bu tip kalın kitaplarda ciltli olması daha güzel. Ee, bakalım. Bir kere ciltli almıştım. Onda çok ayrık vardı. Çok üzüldüm. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Hoşuma gitti. Şöyle göstereyim kaç sayfaymış bakalım hemen. Hmm, sekiz yüz doksan altı sayfa. Ee, şimdi ben Harry Potter maratonuna başlayacağım için tatile Harry Potter'ın kitaplarını götüreceğim. Tabii özel baskıları götürmeyeceğim de. En azından bir, iki, üçüncü kitaplarını götüreceğim. Şimdi hep birlikte bunu da açalım. Ben de çok merak ediyorum. Aslında normalde bana kalsa tozlanmasın diye bile açmayacağım. Ama içeriğini görmem lazım. Herhangi bir hasar olup olmadığına bakmam lazım. Makas da kenarıya aldım. Korkuyorum zedelerim diye. Şöyle açtım. Bu arada arkadaşlar çekilişlerim tabii ki de devam edecek. Hani durmadan birkaç tane daha çekiliş yapacağım bu arada. Bilginiz olsun.
Çok güzel ya. Gerçekten harika. Yalnız bunu mor kapaklı yapmışlar. Çok güzelmiş. Şimdi içeriğine de bir bakalım. Bu kaçıncı? Altıncı baskıymış bu arada. Şöyle sizi şu karşılıyor zaten direkt. Azkaban'ın görüntüsü. Çok başarılı, çok güzel. Açtığım sayfaya bakar mısınız? <laughs> Direkt karşıma şu çıktı. Çok güzel değil mi? Ben bayıldım ya. Herhangi bir hasarı da şu an gözükmüyor. Çizimlere bakar mısınız? Bayıldım. Çok güzel. Bir yırtık bir hasar da yok. Kurt Adam da anlatan bölümde de resimler çok başarılı resimler. Gerçekten ya harika. Şuna bakar mısınız? Şunu da göstereyim. Harika değil mi? Bunu da altmış altı lira. Bu altmış altı liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Diğeri de altmış üç lira falan olması lazım. Hem de bir de indirimim vardı. İkisi toplam yüze falan geldi zaten. Gene bir on liralık bir indirim daha kazandım. Belki alışveriş yapabilirim. Bu okul sezonu olduğu için bayağı bir çocuk kitaplarında almak istediklerim vardı. Onlar için kullanabilirim. Okumak istediğim bazı çocuk kitapları var çünkü. Şöyle Sırlar Odası'nı da gösterelim hemen. Bunun dışı da şöyle, içi de şöyle karşılıyor. Dış kapağının rengi galiba turuncuydu diye hatırlıyorum. Yani şöyle sarımsı turuncu göstereyim. Yapı Kredi'lerin bu denli baskılı kitaplarına bayılıyorum. Çocuk kitapları da çok güzel. Şey, arabadan <laughs> sahnesi çok iyiydi. Hala hatırlarım. Çok seviyorum ya. Çok güzel. Bayıla bayıla her gün açıp açıp çevirip çevirip bakacağım. <laughs> Muhtemelen de öyle gözüküyor. Burada büyük yılanı öldürdüğü sahne çizilmiş. Gerçekten çok güzel. Anka kuşunu keşke renkli çizselermiş ama yok, çizmişler. Evet, Anka kuşunun da anlatımı var hatta şurada. Şöyle göstereyim. B K M'nin gerçekten indirimlerini çok çok seviyorum. Çok güzel indirimleri var. Ama işte bazen sadece kitapların çok nadir de olsa hasarlı geliyor. Ama en sık karşılaştığım şey e, stokta var gözüküp sonradan iptal etmeleri. O biraz can sıkıcı. O yüzden bu çok bekledi. Ama beklemesine de tabii ki de değdi. Şimdi yukarıda çok güzel bir yer ayarlayacağım bunlara da. Şöyle sizler için de göstereyim. Benim alışverişim buydu.
Bunu da şöyle kenarıya kaldırıyorum. Bir de sizlere tabii ki de şunu da göstereyim. Bu koli içerisinde sizlere ayırdığım kitaplar var. Aylar içerisinde böyle çeşitli çeşitli çekilişler falan yapacağım sizler için. O yüzden takipte kalırsanız sevinirim. Başka kitaplarım da var. Onları da ayırdım. E, tabii okudukça e, sizlere de paylaşmak istediğim, öyle okumanızı istediğim kitapları tabii ki de ekleyeceğim. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benim kedi gene aralarda dolanıyor. <laughs> Ona bir bakmam lazım. E, bu arada gerçekten bu gerçekten lafı için de özür dilerim ve ışık açısından da özür dilerim. Şu an akşam saati çekebiliyorum ancak muhtemelen birkaç günde video çekemeyeceğim. Belki bir hafta iki hafta falan video çekemeyeceğim. Öyle gözüküyor. Ama dediğim gibi bundan sonra çoğunlukla vlog olacak. Belki böyle süs eşyası falan görürsem sizler için süs eşyası da hediye edebilirim. Şu an bizim kedi hopluyor zıplıyor. <laughs> Her neyse. Benim bahsedeceğim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.